Ah, ben de seni bekliyordum. Sunum için yardımına ihtiyacım var.
Ne sunumu?
Dubai'lere yapılacak olan sunum. Annem benim yapmamı uygun gördü. Şirketimizin genç, yetenekli mimarlara sahip olduğunu onların da görmesini istedi.
Sen de kabul ettin öyle mi?
Evet.
Üzerinde beş dakika dahi düşünmediğin projeyi kendi fikrinmiş gibi anlatacaksın yani.
Bir kere bu şirket bizim şirketimiz ve ben de Soyerler'in kızıyım.
Ama sadece o kadar. Daha henüz genç ve yetenekli bir mimar değilsin. Bak Melisa, bu şirkette kimse kimsenin emeğini çalamaz. Bu projenin sahibi baştan sona Cennet. O yüzden bu sunumu Cennet yapacak.
Unuttun galiba. Cennet artık bu şirkette çalışmıyor. Çünkü annem böyle karar.
Ben Cennet'le konuştum. Bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledim. Ha, döner dönmez kendi bileceği iş. Orasını bilmiyorum. Ama dönmesi için elimden geleni yapacağım. Melisa, artık seni tanıyamıyorum biliyor musun? Hırsın seni bambaşka bir insan haline getirdi. En kötüsü de bunun farkında değilsin. Ben içi sevgi dolu Melisa'yı çok özlüyorum. Haberin olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.